Merhaba, ben Coşkun Pınar Öner. Bugün size Kırmızı Çizgi adlı hikayemi sunacağım. Sisli ay ışığındaki karanlıkta birazdan gelecek sabahın habercisi horoz sesi duyuldu. Dışarıda iliklere işleyen ayaza razı avcılar ezan sesiyle çıt çıkarmadan meydandaki kahveye doğru yürüyorlardı. Yalnızca sigara dumanları sıcağa aitti. Diğer her şey soğuğun kokusuna teslim olmuş gibiydi. Dağılan her sıcak nefes dondurucu havayla karşılaşıp yenisi gelene kadar buhar olup yavaşça dağılıyordu. Odaya giren ellerini ovuşturuyordu soğuktan. İçlerinden birisi az ötedeki yüksek saç sobaya buruşturduğu gazete parçalarını ve ateş alsın diye üç parça ince çırayı atıverdi. Yandan aldıkları gazlı üstübüyü de içine bıraktı. Donan eli ilk kibriti yakamadı. Tövbe tövbe dedi içinden. Kenarına sürttükçe o da soğuğa uyum sağlamış yanmıyordu. Birkaç denemeden sonra alev alan kibriti sobanın içine attı. Ardından da diklemesine odunları üzerine yerleştirdi. İçi gülümsedi. Olmuştu. İhsan, az sonra ısınıveririz abi dedi. on beş dakika içinde sobaya yapışan misafirler yavaş yavaş ısının rahatlığıyla odanın içine dağılıp dolaşmaya başladılar. Tavşan kanı çay olurken sıcağın etkisi misafirlerini neşelendirmeye de başlamıştı. Köy kahvesinde sesler yükselmeye, boş alan yerini birbirine takılanların esprilerine, sohbete ve günün planlarına bırakmıştı. İhsan, hadi oğlum çayı koy da misafirlerimize içirelim dedi kahveci Ekrem. Tabii abim dedi çocuk. Yeni yetme bir çocuktu ama yamandı. Verdiği cevaptan işini iyi bildiği de anlaşılıyordu. Hızlıca servise başladı. Bakkaldan külah içinde alınan zeytinler, köylünün getirdiği taze peynir, mis gibi kaymak ve tereyağı gazetenin iç sayfalarından yapılmış masa örtüsünün üzerine konmuştu. İçeri giren çocuk sıcak ekmekleri fırın ateşinden kapıp getirmiş, elleri taşımaktan yanınca hızlıca bırakıvermişti. "Oo, sultan sofrası" dedi misafirlerden biri. Belli ki buranın müdavimlerindendi. Herkes ona ayrı bir hürmet ediyordu. Yanında iki kişi daha getirmişti. Beraber birazdan Eber Gölü'nde ördek avına çıkacaklardı.
Asar ilk defa ava geliyordu. İçindeki önlenemez isteği durduramamış, kazancının çoğunu bu ay hanımdan gizli aldığı tüfeğe harcamıştı. Allah'tan eşi de çalışıyordu. Bir şekilde halledeceklerine güvenmişti. Biraz da borç yapmıştı. Aman dedi. Bir kere de kendim için bir şey yapayım. Tüfeği yanına alıp av için edindiği malzemeleri özenle yeni çantasına yerleştirdi. Karısına da bu konuda tartışmak istemiyorum. Bu benim kırmızı çizgim demişti. Tartışmak istemese de tartışarak çıkmıştı evden. Hadi hoşça kal derken kapıyı heyecanla oyuna kaçan çocuklar gibi nasıl kapattığını bilememişti. Onun derdi başkaydı. Evi ya da eşi değil, sadece bir köpekti. Herkesin bir köpeği vardı. Kendisinin olmamasına içerlerken şu an için apartmanda yaşadığından uzun kuyruklu, asaletine hayran kaldığı kısa tüylü Alman puanteri bir hayaldi onun için. Tutkusunu paylaşacağı yakın dostları olmayınca Atıcılık ve Avcılık Federasyonu'na gide gele kendine sohbet arkadaşları bulmuş, av yasağı bitince de onların davetiyle görücüye çıkacak güzel kız gibi ilk avına hızla evet diyerek sevinçle gelmişti buralara. Diğer avlara göre zorluydu ördek avı. Bu da tüm avcılara cazip geliyordu. Gerçek avcılar için heves ya da can alma işi değildi bu. Ata mirasıydı ve nesilden nesile bırakılan bir gereklilik, kuvvet işiydi, kahramanlık isterdi. Yüklediği anlamlarla aklından geçirdikleri göğsünü kabarttı. Asar her anlatılanı titizlikle dinlerdi. Henüz tam anlayamasa da onlar gibi yiğit, şefkatli, doğaya saygılı olmaktı niyeti. Aklından geçen yakaladıklarını ben yaptım diye gösterebilmekti. Ördekleri, bıldırcınları, keklikleri yakalayıp belindeki kemeri takıp eşe dosta anlatmak hoşuna gidecekti. En çok da burada arkadaşlarıyla olmak. Onlarla uyumlu avı yaşayıp görmek istiyordu. Bıyık altından gülümsedi. Görsünler bakalım Asar nasıl biri. Aslında iki gün önce gelmişlerdi buralara. Bir uğrayıp geri dönmüşlerdi evlerine. Meradaki hayvan nüfusunu merak etmişlerdi. Doğal güme yapabilecekleri yerleri tespit ederken hayvanların alışkanlıklarını, nereden nereye ne zaman uçtuklarını gözlemlemişlerdi. Ördekler öyle zeki hayvanlardı ki o sebeple avcıları da cezbediyorlardı. Doğal yapı bozulunca hemen anlıyorlar. Gündüz Asar ilk ördeğini vursa da o sandalla yapacakları gümeye saklıyordu kendini. Zaman gelip akşam olunca çıktılar koca Eber Gölü'nün kalbine. Gün batarken önce o bindi sandala. Köyden rehberlik etsin diye İsa'yı verdiler yanına. Herkes ikili takımlar olarak göle çıkacaktı. Işıksız dondurucu havaya bıraktılar kendilerini.
Çıt sesi yoktu. Sandalın kıyıdan uzaklaşması için İsa'nın ustalığına ihtiyaç vardı. Asar uzun sopayı sağdan teknenin yanına dibe doğru sokup geriye doğru çektiğinde kayık sağdan sola doğru dönüyordu. Diğer taraftan yapınca da tam tersi oluyordu. İsa ise öyle bir çekiyordu ki tekne dümdüz ilerliyordu. Garip olansa diğer arkadaşlar kıyıdaki sazlıkları atlatınca motorlarını çalıştırıp bastırıp gitmişlerdi. Meğerse bir tek onların teknesi motorsuzmuş. Yola çıkınca anladı Asar. Ee, alacağınız olsun dedi içinden. Köy kahvesindeki kıkırdaşmalarının sebebini şimdi anlamıştı. Sessizlikte düdüğünü çaldı Asar. Buz tutmuş, ilerledikçe kırılan ince tatlı sular arasında çıtırtı sesleri ve arada sırada sahte ördek sesi üfleyip bir iki kanat sesi duydular. Etraf artık zifiri karanlıktı. Soğuk nefeslerden çıkıp burun uçlarında donup kalıyordu. İlerledikçe Asar nerede olduklarını sordu İsa'ya. Cevap gelmeyince ona doğru hızla döndü. Abi, kayboldum dedi İsa. Saatlerce hareketsiz kalıp zaman zaman da ilerlediler. Dondurucu soğukta ördekleri bulamazken kendilerinde bulunmaz olduklarını anladılar. Diğer arkadaşlarına baktılar, onlardan da eser yoktu. Kim bilir gölün neresindelerdi. Telefonun yanında mı İsa? Yok abi, sen alırsın diye düşünmüştüm, dedi İsa. İkisi de şaşkındılar. Soğuğun içlerine bu denli işleyeceğini bilmiyordu Asar. Bu gece daha da mı soğuktu? Halbuki kamuflaj polar kazağı, su geçirmez çizmeli tulumu, güçlü montu ve üstünde av pançosu vardı. İsa'nın ise üstü daha da zayıftı. O zaman neden üşüyorum derken alışveriş yaptığı adamın onu kazıkladığını düşünerek bir ton da ona laf saydı. Eksi kaç derece olduğunu bilmiyorlardı ama fazla kalmanın ve bir av bulamamanın sıkıntısıyla kaygı duymaya da başlamışlardı. Kaybolmuşlardı. Kaybolduk dedi İsa. Her yer yüksek kamışlarla kaplıydı. Yüksek kamış demek gölün iç kısımlarındayız demekti. Daha alçak kamışları bu zifiri karanlıkta bulmak zorundalardı. Yanaşacak bir yer bulmalıyız. Kamışları geçmek öylesine zorluydu ki. İsa, sen buraları iyi bildiğine emin misin? He, babamla çıkardık eskiden. Ben de yeni geldim mapustan, deyiverdi. Ne mapusu İsa? Kanlım vardı da bir tane, kızlarını kaçırdım diye etmediklerini bırakmadılar. Uzun hikaye be abi, sonrası mapusluk, af falan, geri geldim buraya. Bu işi yap dediler. E sen de yani benim gibi yenisin ha?
Büyük oyun oynamışlardı avcılar. Biliyorlardı kesin. Onu kötü oyuna getirmişlerdi. Can almaya geldik öyle demişti arkadaşı dişlerini gıcırdatarak. Gelin bakalım birer birer deyip kahkaha atmıştı kahvehanede. Herhalde ördeklerden bahsetmişti. Şu an bambaşka düşüncelere kapıldı Asar. Be acımasızlar. Bari etrafımızda olaydınız diye söylendi. Hiçbirinizden eser yok. Ara sıra patlama sesi duyuyorlardı ama çok ötelerden. Sazlar ördeklere yuva olmuş, burada çoğalıp korunuyorlardı. En büyük düşmanları ise avcılardı. Donuyorum dedi Asar. Ben de abi diye cevapladı İsa. Lan abine tükürtme şimdi. Neredeyiz şu an? Sessiz kaldı İsa. Sonra da Asar'ın bakışlarından çekinip belli belirsiz bilmiyorum abi deyiverdi. Madem bilmiyorsun bir acemiyle çıkmaman gerektiğini de mi bilmiyorsun abi? Neyse, ne yapacağız şimdi? Ava giderken avlanır mı olduk? Çoluk çocuk geldi aklına Asar'ın. Karısı, evi, sıcacık döşeği. Mum ateşine bile muhtaç olacağı aklına gelmezdi. Bir ateş olsaydı sıcacık, elinin soğuğunu alsaydı, sırtını ısıtsaydı. Teninin donma belirtilerini hissediyordu. Donuyoruz İsa. Donuyoruz abi. Ne rahatsın be adam. Rahat değilim abi. Korkuyorum. Beni kayıktan atarsın diye daha da korku geldi üzerime. İşte onu yapmam, korkma, dedi İsa'ya. İsa kayığa yön verirken en azından hareket ettikçe donmazdı. Kurtarsa kurtarsa o kurtarırdı ikisini de. Bir alçak kamışları bulsalar. Alçak kamış kıyıların habercisiydi. Artık yeşilbaşlı göl ördek falan akıllarında değildi zaten. Isınmak, sadece ateş. Başkası yok. Sevdaları ateşeydi. Epey dolaşıp da kıyıda bir bağ kurmaya çalışırken sazları az geçince görüşleri açılmaya başladı ve ilerideki lambayı fark ettiler. Kıyı, kıyı İsa. Evet abi kıyı. Hadi oraya, oraya. Yavaş yavaş ilerlerken kayık bir yere saplandı. Kıyıya yanaşamıyorlardı ve onların itecek takatleri de kalmamıştı. Atla, atlıyorum abi. Düşünmeden kendilerini suya attılar. Artık ne olursa olsun. Zihinleri biraz da bulanıklaşmıştı. İnce buzları bedenleriyle çıtlatıp sazların arasında ne var diye düşünmeden başladılar kulaç atmaya. Hey!
Diye bağırıyorlardı. Öyle soğuktu ki su. Vücutlarında kasıklara kadar su geçirmez pantolonları ve montlarıyla yapılacak iş değildi. Her kulaç acı veriyordu. Karşıda kenara çekmiş koca aracın içindekiler sesleri duyunca onlara doğru kıyıya koşmaya başladılar. Asar ve İsa görüldüklerini anladıkları an salıverdiler kendilerini. Uyku ile ölüm arası bir yerdeydiler. Tüm uzuvları uyuşmuştu. Etrafındakiler onları doğruca geniş araç içine taşıdılar. İçerisi hamam gibiydi, çok sıcaktı. Kendine gelmek üzereyken acıyla haykırmaya başladı ikisi de. Hayır, ah canım yanıyor, ah! Adamlar ilk başta ne olduğunu anlayamadılar. Sağlarını sollarını kontrol ettiler. Sanki her yanlarına bıçaklar saplanır gibi canları acıyordu. Gölün suyu gibi olmuşlardı. Her an kırılacak gibi. Haykırmaya başladılar. Adamlar durumu anlayıp onları hemen dışarı çıkarıp soydular. Çırılçıplak yerde bırakıp kenarlardaki birikmiş karlardan taşıyıp getirdiler. Ovuşturarak tüm bedenlerini masaj yapmaya, ıslarını değen karla dengelemeye başladılar. Aradan üç dört saat geçtiğinde normalleşen bir ortama açtılar gözlerini. Biraz ılık su, ardından ateşten yeni demlenen çaydan ikram ettiler onlara. Asar'la İsa'nın alınlarına baktılar ateşi var mı diye. Yok, çok şükür dedi içlerinden biri. İki adam itirazsız verilenleri alıyor, hiç de sesleri çıkmıyordu. Yabancıların da avları, eğlenceleri bambaşka bir olayın içine karışmıştı. Ama müşfik sevecen halleri soğukta donanlara onların melek oldukları hissini bırakmıştı. Yaradan hiçbir yerde yalnız bırakmıyor diye geçirdi içinden Asar. O hiçbir zerresini sahipsiz bırakmazdı. Can alırken bile canını düşünürdü. Asar, içimde bir ateş yandı sönmüyor dedi. Bunların hepsinde beraber geldiği arkadaşlarının da payı vardı. Kızgındı. Herkes avcı değildir demişlerdi. Hakikaten kendisi avcı olamazdı. Bunu bu gece anlamıştı. Doğaya avladığına saygı diyorlardı da hani Asar'a saygı, ne avladığını bilmeli, vicdan önemli demişlerdi. Ava giderken az daha avlanıyorduk, zor kurtardık paçayı diye geçirdi içinden. Bire deyuslar, vicdansızlar. Her şey yoluna girince sabaha karşı battaniyeleri sırtında, ateş etrafında av maceralarını dinlemeye başladı dostlarının. Onun anlatacak bir av anısı yoktu. Bundan sonra da anlatacak bir macera arar mıydı? O da belli değildi. Bazen kızar, ateşlenir, bağırırdı evde.
Anladı ki ilacı buzla ovuşturmakmış kendini, harlamak değil. Garip şeyler geçmeye başladı aklından. Sevdiklerine özlemle bambaşka düşüncelere dönüştü. Demek ki o kızgınlık anlarındaki en iyi ilaç biraz soğukta tutmakmış kendini, biraz donmakmış olaya karşı. Sonra gelip cevabını hazırlamakmış. Gelen cevapların ne kadar etkili olduğunu kısacık bir günde böyle anlamıştı. Hem de can almaya gelirken şuursuzca canından olmama mücadelesindeyken. Yanımızda İsa'mız var dedi yardım eden arkadaşlarından biri. Su ve ateş de var. Hadi İsa, derin bir söz söyle de içimiz şenlensin. İsa kısık bir sesle belli belirsiz cevap verdi. Bilmiyorum abi.